Toparlıyorum. Highlighter'ı sürdüm. Yani şu an makyaj tamam gibi. Sadece rujum kaldı. Bir de şey buçuk geçiyor. Dokuza buçuk geçiyor. Çok sinirim bozuldu. iki yüz on yedim var. Yeni aldım. Onu süreceğim. Açmam lazım ama ilk önce. Sonuçta
Burada bak ses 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 ses
sonunda açabildim. iki yüz on yediyi süreceğim. Bu arada direkt bu. Direkt bu kalem ya. Yani iki yüz üç ile iki yüz üç ile iki yüz on yedinin on yedi bu saat iki yüz üç ile iki yüz sekizin karışımı. Konuşamadım ama siz yine de konuştum varsayın. Bence şu an bozmayayım. Gayet iyi. Böyle oldu. Bunu çantama atmam lazım. Bir de şöyle bir rujum var. Çok sinir krizi geçirmedik yani gerçekten.
Ağzımdan küfür çıkacak şimdi. Kendimi zor tutuyorum ha. Öyle bir küfür edeceğim ki.
Bana depolama alanı deyip deyip duruyor. Sinirimi bozuyor bu telefon. Ki her şeyi sildim. Gerçekten tüm uygulamayı sildim. Ya bir silmediğim Instagram, WhatsApp, TikTok kaldı. Şöyle dudak yağım var. Bu çok iyi yani. Çok beğeniyorum ben.
Bayıldım buna ben. Tam benlik.
Bana gayet güzel geliyor. Bence çok güzel oldu. Hemen takılarımı takacağım. Şimdi buraya atacağım. Bunlarla işim bitti çünkü. Şunlar direkt. Şunu da çantama attım. Bir yandan çantama atmaya çalışıyorum çoğu şeyi. Çünkü kaybetmemem lazım. Akşam uçağım var. Bavulum bu arada pembe. O yüzden pembe giyindim yani. Şöyle küpelerim var. Şu küpelerimi çıkaracağım. Diğer küpelerimi takacağım. Hemen bekleyin. Arkadaşlar ben takılarımı taktım bu arada ama Nursu Hanım beni biraz aceleci aradığı için hızlı çektim. Nursu merhaba de.
Merhaba, tırnaklarım nasıl olmuş?
Mikko yani.
Mükemmel, mükemmel.
Mikko. Kombinim böyle. Makyajım böyle. Makyajım nasıl? Farım Bu fardan sürdüm.
Güzel. Helal lan. <laughs> Bu arada beceriyorsun yapmaya artık.
Sen daha güzel.
Yapamıyordu bu, biliyor musunuz?
Ben yapamıyordum. Çok kötü yapıyordum. Yani Nursu'dan öğrendik bir şeyler. <laughs> Pembe pembe giyindim ben.
Kirpik taktım. Kirpiklerime bak.
Kirpikleri çok güzel olmuş. Ben takamadım. Yolduğum için çıkardım.
Ya nasıl yoldun lan?
Kanka takamadım.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda gayet
Yolunda. Bakışa bak. Birlikte nasıl bak. Biz şimdi kapatıyoruz. Burada yani durduruyorum. Açacağım tekrar. Okuldayken çekeceğim ayrıca.
Evet.
Bir de okuldan çıkacağız biz. Kafeye giderken ayrıca çekeceğim. Hadi bye. Arkadaşlar biz okula geldik şu an. Okulun karşısındaki şeydeyiz böyle. Bir yer var. Durduk. Fotoğraf falan çekineceğiz değil mi Nursu? Sonra okula gireceğiz, karnımızı alacağız.
Aynen öyle.
Sonra kafeye gideceğiz. Hadi bye bye. Arkadaşlar şu an bir tane kafeye geldik. Kafe bomboş. İkimiz varız. Hilal de var. Ama şu an o videoyu almıyorum.
Ay bu çok iyi değil mi? Çok iyi.
Çok güzel kanka.
Bunu paylaş, bu kalsın. Şimdi sen kalk, beni çekeceksin.
Fotoğraf falan çekineceğiz. Ben kombinim böyle.
Dur dur sen benim kaşımdan. Salak ya.
Arkadaşlar şimdi biz kafeden çıktık. Rozelin'le geldi kafeye. Kuzenim biliyorsunuz diğer vloglarda. Ee, biz...
Silmedin mi o videoları?
Hayır tabii ki vloglarım duruyor. Biz şimdi buradan e, eve geçeceğiz. E, birkaç malzeme falan eksik, onları aldık. Evde de büyük ihtimalle biraz daha takılırız. Sohbet, muhabbet bir şeyler falan. Abimi aramam lazım çünkü akşam o beni bırakacak. Hatta şimdi arayalım. Ya da dükkanın önünden geçeceksek dükkanda konuşalım.
Arayamam. Tamam ben de karnımı... Ya keşke karnım yanımdaysa böyle gösterirdim.
Hadi bay bay.
Gitar isteyeceğim ondan bu arada.
Bay bay yap. Bye bye.
Bay bay.
Arkadaşlar ben e, yine hazırlandım. Sadece rujum eksik. Ruj süreceğim.
Ben, ben bile
Rozerin'le e, abisi beni bırakacak. Abimle Rozerin. Ben gidiyorum.
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu yolunda gerek.
Ya keşke bu kadar erken gitmeseydim be abi.
Pembe valizimle.
Git, gitme kal diyemedim.
Abi ben havalimanına gidince ne yapacağım
Keseyim sana. Keseyim keseyim.
bilmiyorum çünkü havalimanı çok büyük ve tek başımayım. Bak ilk defa tek başıma bineceğim.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Normalde hep ailemle bindiğimde annemler uğraştığı için ben uğraşmıyordum. Şimdi ben uğraşacağım. O yüzden bir tık tırsıyorum. Anksiyete tutuyor. Ben hala neyi düşünüyorum biliyor musun? Şey diyor, bavulumu alacağım, fotoğraf çekineceğim falan, post falan atacağım diyorum.
Zaten önemli olan onlar.
Evet, onu sonra hallederiz.
Evet.
Öyle işte.
Uçağa geç kalsam da bir şey olmaz yani.
Uçağa geç kalırsam çok büyük sıkıntı oldu. Hepsi beni uyardı.
Elif'e gidiyor.
Diyor. Mesela bye, ben çıkmaya yakın yine açarım diyor.
Üzere çok acele iki yüz sekiz B nolu kapıya gelmeleri önemli rica olunur.
Evet arkadaşlar, şu an kulaklık var. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Ee, havalimanına vardım.
Attention please. This is the last call for passengers booked on Pegasus Airlines flight number P C two two zero six two.
Bekliyoruz. Uçağım seslendiklerini bekliyorum. Seslendikleri zaman uçağıma gideceğim.
İzmir.
Öyle.
Passengers.
Şu an geldim. Ee, birazdan valizimi alacağım. Şimdi bagajı almaya geldim. Valizimi alacağım falan fistan. Bayağı şey oldu. Uçak iyiydi, kötü değil ama bir tık gericiydi. Onu da sonra anlatacağım. Şu an müsait değil ortam. İşte valizi bekliyorum. Öyle dedim, videoyu alayım. Şöyle
Go, Kylie, go. Good job, Kylie. You're doing amazing, sweetie.